Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce Canan, Nalan'a yaşattıklarının daha fazlasını yaşasın diyenler videomuzu beğensin, kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Canan'ın hayatı Alp'in öğrendiklerinden sonra bambaşka bir yere gelecektir. Şimdiye kadar kör, sağır ve dilsiz olan Alp gerçeklere uyandığında Canan'ın hayatı çok kötü etkileyecek. Ama Canan kendini kanıtlamaya çalışırken Sedat'tan yardım isteyecek ve yeni bir plan yapacaklar. Canan hem evliliğini sürdürmek isterken hem de Sedat'ı elinde tutmak için uğraşacaktır. Alp ise gerçekleri basına sunmakla tehdit edecektir. Diğer taraftan ise Rafet Bey, Cavit'in hayatlarına bu şekilde giriş yapmasından oldukça rahatsızdır. Ve bundan sonra Rafet ve Cavit'in restleşmeleri birlikte olacaktır. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Camdaki Kız dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.